Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle bir bilgilendirme videosu çekeceğim. Bilgilendirme videosu olarak e, bu gördüğünüz HandBrake nasıl çalışır, adını da söylemedim, e, nasıl çalışır diye bir video koyacağım. HandBrake arkadaşlar video küçültüsü, küç, küçültme yani bu işte kaç gigabyte olur işte onları düşürüyor arkadaşlar. Ona hemen bir e, bundan önceki atacağım bir video, çektiğim bir videoyu hemen şöyle bir küçültelim. Ve onu videoya e, YouTube'a atıp, pardon, bunu küçülteceğim işte. Buraya ilkten şey seçiyoruz. İşte ne olur? Nereye atacağımız çok önemli. Bunu seçmeden olmaz. İşte masaüstü C P diye bir şey yapalım. Ve burayı start yapıyoruz arkadaşlar. Ve buradaki şey dolacak işte. En önemli olan şey budur arkadaşlar. Burada dolacak. Bekleyelim dolmasını. Evet, hemen çıktı zaten. Şöyle ee, bunu çek, e, bu küçüldüğü anda bunu YouTube'a yüklediğimiz yüklediğimiz zaman yani daha kolay olur YouTube'da. Nasıl çalışırına dair hiçbir fikrim yok. Bu şekilde işte file yapıyorsunuz. Ve zaten diğerleri önemli değil. Buradan ayarlıyorsunuz. Ayarlarınızı kendinize göre. Arkadaşlar şeyimiz bitti. Tamam, bu kadar küçüldü. Şimdi bu videoyu herhangi bir işte eski klasöre atarak olur. Yeni videomuz bu.
Merhaba arkadaşlar, ben Furkan.
İşte bu şekilde.
Sizlerle YouTube
Bu videoyu atacağım. Küçülttüm şu an. Bunu da çekmek istedim. HandBrake nasıl çalışır diye. Ee, yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.